İnsan nedir? Biz kimiz? Her şeyin kökenine indiğimizde sadece etten ve kemikten mi ibaretiz? Yoksa görünmeyen kadim bir sırrın yansıması mıyız? İnsanın özü sadece bedende değil, onu var eden dengededir. Her insan görünmeyen on dört unsurun birleşiminden doğar. Bu unsurlar onun hem bedenini hem de ruhunu biçimlendirir. İnsan bedeni, atalarından gelen biyolojik hafızanın yansımasıdır. Boyu, sesi, gözleri, yürüyüşü hatta gülüşü bile bir zincirin devamıdır. Her hücrede geçmişin yankısı vardır. Her insana Yaradan kendi nefesinden üfledi. Bu nefes, sonsuzluğun insandaki yankısıdır. Hiçbir nefes bir diğerine benzemez. Çünkü her ruh ayrı bir hikayedir. İnsan dışarıda aradığını aslında içinde taşır. Aradığın huzur, sevgi, denge hep oradadır. Sadece hatırlaman gerekir. Çünkü kalp, Tanrı'nın insandaki en eski evi ve en yeni aynasıdır. Evren bir bütündür. İnsan da o bütünün yansımasıdır. Her ruh, Tanrı'nın farklı bir aynasıdır. Bu yüzden hiçbir ruh diğerinden üstün değildir. Sadece her biri bütünü farklı bir yönden tamamlar. Anne izin verilen olasılıktır. Geçmiş bir yankıdır, gelecek bir tasarıdır. Ama an, Tanrı'nın şimdi söylediği ol sözüdür. Bu yüzden bilinç, geçmişin yükünü değil, şu anın anlamını taşır. İnsan Tanrı'dan ayrı değildir, sadece geçici olarak unutur. Uyanış, hatırlamanın diğer adıdır. Ve hatırladığında anlarsın ki, Tanrı senden uzakta değil, tam da seni sen yapan nefesin içindedir. İnsan, Tanrı'nın en güzel aynasıdır. Tüm farklılıklar birliğin kendini tanıma biçimidir. Işık karanlığı reddetmez, onu anlamla dönüştürür. Her insan evrendeki bir dualitenin denge noktasıdır. Kim bunu idrak ederse evrensel barışı içinde taşır. Her şeyin özü sevgidir. Sevgi, anlamın en saf formudur ve Tanrı'nın insandaki sesidir. Şimdi bu satırları okuyan ya da bu sesi duyan sen, belki de kendi uyanış anındasın. Kadim Rehberlik bu farkındalığın yolculuğunda yanındadır. Enerjini dengelemek, özünü hatırlamak ve ışığını yaşatmak için biz buradayız. Çünkü her ruh bir rehberle değil, kendi içindeki rehberle tamamlanır.